Buradan bakınca da gözüküyor mu acaba ya?
Annem demişti ama senin üzerinde göz var kızım diye. Aa, kombi için gelen ustaya bu.
Hiçbir şey göremiyorum. Merhabalar.
Gel ustam gel. Nerede kaldınız üç gündür? Donduk vallahi.
Ne ustası anlayamadım. Ben usta değilim efendim. Turkcell Süper Online'dan geliyorum.
Yusuf Usta yok mu?
Yusuf Usta'yı çıkartamadım, kusura bakmayın.
Aa, Yusuf Usta'yı kim tanımaz? Duvarı su alan, kombisi çalışmayan onu arar. De bakayım sen niçin geldin? Aa, bizim siteye kebapçı mı açıldı yoksa? Vallahi çok akıllıca, paraya para demezsiniz.
Hanımefendi ne ustası ne kebapçısı. Ben sizi Turkcell Süper Online ve yepyeni fiber internet teknolojisiyle tanıştırmak için geldim.
Kendisi niye gelmiyor da seni gönderiyor o zaman?
Ee, efendim isterseniz ben size fiber teknolojiden biraz bahsedeyim.
Broşür falan yok mu?
Ha, tabii bir saniye. Broşür. Broşür şunu. Bir. Şunu tutar mısınız? Pardon. Broşür. Alayım ben. <clears throat> E, broşür yok, kalmamış. Ama ben zaten sizin broşürünüzüm efendim. <laughs>
<laughs> Şu yeni kampanyanız hakkında mı hani her şey dahil B S T L olan kaynım bahsetmişti.
ee, bizim öyle bir kampanyamız mı var?
Bilmem. Gel arayıp soralım istersen.
Ha, yok. E, dilerseniz ben size geliş sebebim hakkında biraz bilgi vereyim.
Madem kapıya kadar geldin dinleyeceğiz artık. Ver bakalım.
Tamam. <clears throat> Ee, öncelikle evinizde internet kullanıyor musunuz?
Neden?
Efendim?
Sen az önce bilgi vereceğim demedin mi?
Evet, öyle dedim.
Tamam işte bak, bilgi vereceğim dedin. Soru soracağım demedin ki. Soru soracağım deseydin ben de sor derdim. Değil mi?
Çok şakacısınız. <clears throat> Ee, ben o zaman size fiber internet teknolojisiyle ilgili bilgi vermeye başlayayım. Muhteşem bir fiber internet olduğu için muhteşem bir şekilde şimdi anlatacağım. Fiber internet çok hızlı bir yeni teknoloji. Ee, internete çok hızlı bir şekilde evinize ulaşıyor. Acayip teknoloji olduğu için de fiber internetle bu şey oluyor. Bu kazı falan yaptılar ya hani buralara. Acayip bir teknoloji işte, o kazılar fiber internet için olmakta. Evinizde internet var mı?
Kalmıştı, dur bir tabak getireyim hemen.
<laughs> Ama bu şakalar yani.
Ama sen kendin şaka gibisin zaten. Bak yarım saattir konuşuyoruz, ben daha ne sattığını anlayamadım.
Çok haklısınız, affedersiniz. Benim hatam. <clears throat> Hemen baştan alıyorum. <clears throat> Ee, evinizde internet kullanıyor musunuz?
Ay evet.
Heh, <laughs> Güzel. Ee, şimdi efendim sizin evinizde bu internet var ya, belli bir bunun ı, hız limiti var. Ben size yirmi beş, elli, yüz ve bin megabit saniye olmak üzere bunun kat ve kat daha hızlısını vaat ediyorum. Evet.
Tamam.
Evinizde internet kullanıyor muydunuz?
Ben zaten interneti az kullanıyorum. Tamam mı? Şimdi durduk yere ben niye yeni bir maceraya atılıyorum onu anlamadım.
Evet, e, macera tabii. Ee, <clears throat> e, o halde e, evimde internet kullanıyorum demiştiniz, doğru mu?
Hayda! Ay baştan başladık. Kullanıyorum çocuğum, kullanıyorum.
Heh, işte biz o eski aboneliğinizi alıyoruz, devralıyoruz sizden.
Yerine naylon leğen mi veriyorsun?
Ama bu şakalarla ben gerçekten size anlatamıyorum şu anda.
Ay böyle olunca ben de anlayamıyorum ki zaten.
Efendim merhabalar. Ben Balcan Balcılık'tan geliyorum efendim. İsmim Serdar Ballı. Efendim öncelikle çok şık olduğunuzu söylemek istiyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Size birbirinden lezzetli ballarımız ve fiyatları hakkında bilgi vermek için geldim.
Door to door bal satışı mı olurmuş canım? <laughs>
Dinliyorum beyefendi.
Efendim sekizinci yılımıza özel bir kavanoz bal değil, iki değil, üç değil, dört değil.
Sekiz anladık arkadaşım, sekiz tane bal var orada.
Evet, sekiz kavanoz bal ve bir adet arı biblosu kampanyamız için sizi bilgilendirmeye geldim efendim.
Arı biblosu neymiş ya?
Efendim, eğer bu ürünleri satın alırsanız size doksan altı aylık bir sözleşme imzalatacağız. Ve doksan altı ay boyunca dilediğiniz zaman, bakın altını çiziyorum, dilediğiniz zaman ve dilediğiniz yerde ihtiyacınız olan balı size ücretsiz olarak gönderiyoruz efendim.
Ya doksan altı ay taahhüt mü olurmuş yani, olacak şey değil.
Ve bu kampanya size özel sadece sekiz yüz lira.
Yuh, soygun bu ya.
Ne dersiniz efendim? Siz özel müşterilerimiz için hazırladığımız bu kampanyadan yararlanıp doksan altı ay boyunca bizimle birlikte olmak için evet diyor musunuz?
Şaka değil mi bu? Şaka, şaka değil mi?
Ay niye? Beyefendi geldi gayet düzgün, güvenilir, ikna edici bir şekilde konuşup derdini anlattı. Bu üslup ve imajla kızımı istese verirdim.
Ama efendim yapmayın, rica edeceğim hanımefendiciğim. Bizim hizmetimiz daha iyi, daha hızlı, üstelik çok daha uygun fiyata yani.
Aa, ben sana güvenmedim. Al bakayım şunu. Al. Al. Al şunu. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi yürü. Hadi hadi hadi.
Tabii, tabii.
Hadi git. Evet dinliyorum.
Huh.
Tunç,
Aa, Bilge Kağan. Senin ne işin var burada ya?
sana geldim.
Haberin var değil mi olanlardan?
Olmaz mı? Neden böyle olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Tam onu düşünüyordum. Sen teşrif ettin.
Ben sana anlatayım canım. Öncelikle kılık kıyafetine hiç özen göstermemişsin. Bu şekilde bir başlangıç kesinlikle müşteri karşısındaki güvenini çok zedeliyor.
Hmm, anladım.
Aynı zamanda kartın da içerideydi ve ellerin de arkadaydı. Müşteri elinde ne olduğunu bile anlamadığı için şüpheye düştü. Güven veremedin.
Anladım.
Ve sana kampanyamızı sorduğu zaman da bununla ilgili bilgi veremedin. Öncelikle ürününü çok iyi bilmen, sonrasında da rakibi çok iyi bilmen de gerekiyor satmak için.
Çok doğru.
Ve çok zorladın yes set yapmak için. Yes set yapmak için öncelikle çok süper bir analiz yapman gerekiyor.
Çok dalgınım bu ara Bilge Kağan, kusura bakma. Ama tamam, hemen toparlıyorum, konsantre oluyorum ve işe devam ediyorum. Söz. Başaracağım. Şunu da bir zahmet. Hadi bakayım canım.
Bu ne?
Hatalarım.